Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Tarih on Ekim iki bin yirmi beş Cuma. Bugün gözümüzü hem Almanya'daki gelişmelere hem de uluslararası sahnedeki sıcak gündem başlıklarına çeviriyoruz. Öncelikle İsrail ile Hamas arasındaki anlaşmaya bakalım. Der Spiegel'de yer alan habere göre İsrail Başbakanı Netanyahu'nun kabinesi Hamas ile yapılan bir ateşkes anlaşmasına onay verdi. Elbette bu karar biraz çetrefilli bir süreçten geçti. Çünkü aşırı sağcı hükümet üyeleri ciddi bir direnç gösterdi. Ancak nihayetinde ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girmesi için adımlar atılmış durumda. Bu gelişme Almanya'da da yakından takip ediliyor. Almanya, savaşın geldiği nokta ve barış ihtiyacı konusunda hassas bir pozisyona sahip. Bu arada Almanya'nın iç gündeminde de hareketlilik var. Şansölye Friedrich Merz'in hükümeti bir dizi reforma imza attı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'la yer alan haberlere göre bu değişiklikler sosyal yardımlar konusunda daha katı kurallar getiriyor ve aynı zamanda Alman yapımı elektrikli araçların alımına teşvik verilmesini hedefliyor. Bu adımların detayları yaklaşmakta olan büyük bir otomotiv zirvesinde daha fazla açıklığa kavuşacak gibi görünüyor. Merz'in ayrıca Avrupa Birliği'nin içten yanmalı motorlu araçlar konusunda planladığı iki bin otuz beş itibariyle satış yasağına karşı çıktığını bir kez daha belirttiğini söyleyelim. Şansölye böylesine sert bir geçişin ekonomik riskler oluşturabileceğine dikkat çekiyor. Bu durum Almanya'nın yeşil dönüşümde A B ile nasıl bir uzlaşı sağlayacağı konusunda sorgulamalara neden oluyor. Görünen o ki bu politika uzun vadeli tartışmalara yol açacak. Uluslararası gündemde ise A B D'den bir haber var. Donald Trump'ın uzun süredir karşıtı olarak bilinen New York Eyaleti Başsavcısı Letitia James'e yönelik federal bir dava açıldı. Spiegel'deki habere göre James, banka dolandırıcılığı ve yanlış beyan gerekçesiyle suçlanıyor. Ancak James bu duruma savaşçı bir tavırla karşılık verdi. Almanya'daki geniş siyasi yelpazede Trump ve çevresindeki krizler yakından takip ediliyor. Özellikle demokrasi ve hesap verebilirlik bağlamında bu tür durumlar Avrupa'da çokça tartışılıyor. Son olarak çevre ve tüketim konularından bir haber var. G Z kuşağı, yani Z kuşağı, hızlı mobilya olarak adlandırılan ucuz ve dayanıklılığı düşük mobilya trendine karşı direniyor. Deutsche Welle'de belirtildiği üzere gençler ikinci el ürünleri tercih etmeye başladı.
Almanya'da bu dönüşüm, sürdürülebilir bir tüketim anlayışı için umut verici bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Bugün gündemimiz oldukça yoğundu. Almanya'da siyasetten çevreye, ekonomiden uluslararası ilişkilere kadar pek çok konuyu ele aldık. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.